Herkese selamlar. Bu videomuzdan itibaren artık hakikatin ne olduğunu, gerçeğin ne olduğuna dair görüşlerimizi açıklayacağız. Bunun da başlangıç noktası olarak Üç Kulhuvallah bir Elham'dan başlamak istiyorum. Sürekli okunuyor. Bütün Müslümanlar sürekli Üç Kulhuvallah bir Elham, özellikle Elham sürekli okunuyor. Peki bunun anlamı tam olarak özüne girmek istiyoruz. Çünkü çok önemli iki suredir bunlar. Birincisi Elham'dan başlayalım. Elham nedir? Elhamdülillahi Rabbil Alemin, El-Rahmanirrahim diye başlayan Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olan Fatiha suresidir. Peki ne demek bu? Yani ilk kelimede o zaman Kur'an hamd ederim kelimesiyle başlıyor da diyebiliriz. Hamd çok önemli bir kelime. Yani gerçeği, hakikati anlayabilmemizin yolunda ilk kelimemiz hamd kavram olarak. Ne demek bu hamd? Bir şeyin varlığını övgüyle kabul etmek diyebiliriz. Ben bu kalemin varlığını kabul ediyorum. Bu hamd mı? Hayır değil. Çünkü kabul etmem benim sadece 5 duyu organımın algılamalarından üzerinden diyorum ki bu kalem vardır. Fakat bu hamd değil. Hamd nasıl bir durum? Şimdi ben bu kalemi alıyorum, yazı yazmaya başlıyorum. Önemli bir yazı yazıyorum. Bu yazı işleminin içerisinde neler var? Ben varım, gözlerim var, elim var, kalem var, kağıt var, varsa masa var. Hep birlikte bir bütün oluşturuyoruz. Yani bu saydıklarım bir bütün oluşturuyor. Bu bütün içerisinde de bir yazı yazma işlemi gerçekleşiyor. Kimi zaman yanlış yazıyorum, siliyorum, silgi de giriyor diyelim ki işin içine. Bir bütünlük oluşturuyorum. Yani hepimiz kalemde, kağıtta, silgide, masada, bende, elimde, gözümde, düşüncelerimde bir bütünlüğün içerisine giriyoruz ve hepimiz tek bir parça oluyoruz ve bu parçanın içerisinde bir döngü yaşanıyor. İşte hamd noktası bu döngünün içerisinden bir saliseliğine çıkıyorum. Yani yazı yazmayı bırakıp yemek yapmaya gitmiyorum. Yazının içerisindeyim. Hala yazı yazıyorum. Ama o yazının içerisindeki konsantrasyonumdan bir saliseliğine çıkıyorum ve diyorum ki bu kaleme hamd ediyorum. Yani benimle bir bütünlüğün içerisinde olan kaleme hamd ediyorum. Ona şükranlarımı sunuyorum. Ona beğenilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum ve onu övgüyle karşılıyorum. Bu neden önemli? Çünkü bütün toplumsal yaşamımızın özü Hamd etmekten geçer. Yani annemize hamd ediyoruz, onunla bir birliktelik kuruyoruz, ailemize hamd ediyoruz. Ailenin içerisinde bir sürü döngüler oluyor, oraya gidiyor, bu buraya gidiyor, kavgalar, gürültüler, bir akış var. Yani aile dediğimiz şeyde bireyler arasında sürekli bir döngü var. Nasıl kalemle yazı yazmamız nasıl bir döngüsel işlemse, çeşit çeşit parçaların bir araya gelerek oluşturduğu bir işlemse yazı yazmak, aile de öyle. Ailede de her birey diğeriyle bir ilişki yapıyor, o oraya gidiyor, bu buraya gidiyor. Bir döngü var ve bu döngünün içerisinden bir saliseliğine çıkıp diyoruz ki hamdolsun aileme. Çünkü ben de o döngünün içerisindeyim. Annem de döngünün içinde, babam da döngünün içinde, kardeşlerim de döngünün içerisinde. Sadece bu mu peki, aile mi bu döngü? Yok, okul diyoruz. Okulda öğretmenlerimiz var, arkadaşlarımız var, müdürü var, osu var, binası var, şusu var. Değişik değişik parçalar. Her birisi ayrı bir yerde olması gereken parçalar bir araya gelmişler. Bir okul yapısını, okul döngüsünü oluşturmuşlar, eğitim döngüsünü oluşturmuşlar. Biz de o döngünün içerisine giriyoruz. Arkadaşlarımızla konuşuyoruz, öğretmenimizden sakınıyoruz. Şu oluyor, bu oluyor, dinliyoruz, dinlemiyoruz. Döngünün içerisindeyiz. Ve döngünün içerisinden çıkıp diyoruz ki hamdolsun okulumuza, hamdolsun öğrencilere, hamdolsun öğretmene. Yani ona bir memnuniyetimiz var, bir hoşnutluğumuz var ve ona hamd ediyoruz. Onların varlığını kabul etmiş oluyoruz. O döngünün içinde değil de aklınız bambaşka bir yerdeyse, yani okula gidiyorsun ama aklın başka bir yerde, bir hamd olur mu? Olmaz. Herkes de bir şeylere hamd ediyor. Yani yaşamın içerisinde kalabilmemiz için herkes değişik değişik şeylere hamd ediyor. Kimi zaman bir film seyrediyoruz, filmin içine giriyoruz, değil mi? Ya da bir çok heyecanlı bir roman okuyoruz. Romanın içine giriyoruz. Sanki biz de romanın içindeyiz. Sanki biz de filmin içindeyiz. Üzülüyoruz, ağlıyoruz. Ki birisi de normal günlük hayatımızda nasılsın dediği zaman hamdolsun, yuvarlanıp gidiyoruz diyor. Ne demek bu? Yani bir döngünün içerisindeyim. Gidiyor hayat hayat da zaten bir döngü. Onun içerisindeyim. O ona gidiyor, bu buna gidiyor. Ben de diyorum ki bu döngünün içerisindeyim ve övgüyle karşılıyorum bu şeyi. Bir şeyim yok. Şükranla karşılıyorum. Şikayetim yok. Küfürüm yok. Bunu nefret ediyorum bu annemden, bu öğretmen Allah kahretsin derseniz bir hamd da olmaz, düzen de olmaz. Yani düzenin temel şeyi hamd etmek.
Ve mutluluğun, işte mutluluğu arıyorum. Nerede bulabilirsiniz? Hamd'da bulabilirsiniz. Huzuru nerede bulabilirsiniz? Hamd'da bulabilirsiniz. Hamd dünyevi yaşantının en önemli şey. Yani hamd olmazsa hükümet de olmaz, din de olmaz. Hiçbir düzen hamd olmadan olmaz. Ki onun için de zaten hamd etmeseniz din olmayacağına göre ilk meselemiz, ilk Kur'an'ın ilk kelimesinin hamd seçilmesi de basit bir tesadüf falan değil. Yani hamd ettiğimiz için zaten Kur'an'ı okuyoruz. Onun için dinimiz İslam diyoruz. Hamd etmezseniz, yani ben ona peygamber sevmiyorum, onu beğenmiyorum, şu şudur, bu budur derseniz ne din olur, ne mezhep olur, hiçbir şey olmaz, düzen olamaz. Yani düzenin olabilmesinin temel şartı hamd etmektir. Hamd etmiyorsanız düzen yok demektir. Yani düzenin içerisinde kendinizi kaptırmanız gerekiyor. Hamd etmekten kaptırdım ben, bu düzenin içine girdim demek. Peki hamdın sakıncası ne? Yani tek başına hamd çok güzel, insana mutluluk da verir. Yani o döngünün içerisine kendinizi kaptırdığınız zaman kimisi mesela paraya hamd ediyor, değil mi? Adam paraya hamd ediyor. Kimisi güce hamd ediyor. Kimisi kitap okumaya hamd ediyor. Kimisi film seyretmeye hamd ediyor. Herkes bir yol bulmuş, bir yuvarlanıp gidiyor. Peki bu hamd tek başına yeterli mi? Sakıncası nedir? Şimdi dünya üstünde her neye hamd edersek edelim, hangi düzenin içerisine girersek girelim, bütün dünyevi şeyler yok oluyor, çürüyor, değişiyor, başka bir hale giriyor. Yani annenize hamd ediyorsunuz, anneniz yaşlanıyor. Ailenize hamd ediyorsunuz, babanız ölüyor, anneniz ölüyor. Kardeşleriniz çeşit çeşit yerlere gidiyor. Sizin yeni bir aile kurmanız gerekiyor. Düzen tekrar oluşuyor. Var olan her şey, hamd ettiğimiz her şey, hükümeti, devletin, arkadaşı, takımımız, kitabımız, neyimiz var, neyimiz yok, her şeyimiz eskiyor, değişiyor, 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 çürüyor. En başta da biz çürüyoruz. Kendi vücudumuz, yani hamd ettiğimiz ana kaynağımız olan vücut çürüyor, yaşlanıyor ve bir gün gelip ölüyoruz. Yani bunu durdurabilmek için daha önce de söyledik. İşte adam piramit yapıyor, servetimi koruyacağım ben diyor. Öbürü gidiyor, devletimi koruyacağım diyor, hükümet yapısını değişik yapacağım diyor ama Nerede yaparsan yap, yani koskoca Fatih'iydi, Osman Bey'di, onların kurmuş olduğu hükümet yapısı bile bir değişiklik oluyor. Koskoca Osmanlı İmparatorluğu hiç yıkılmasını kimsenin aklının ucundan bile geçirmeyeceği Osmanlı İmparatorluğu yıkılıp gidiyor. Demek ki tek başına hamd bir gariplik var. Bu çürümek, yok olmak, değişim Homo sapiens dediğimiz insanoğlunun temel problemi. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu ilk yazıyı icat eden Sümerliler daha yazıyı icat eder etmez ilk eserler işte Gılgamış Destanı. Ne anlatıyor bu Gılgamış Destanı'nda? Bir adam var, arkadaşıyla beraber oraya gidiyor, buraya gidiyor. O mücadele, bu mücadele, birbirine hamd etmiş durumdalar. Bir döngünün içerisinde arkadaşıyla. Fakat arkadaşı bir gün geliyor, ölüyor. Fakat bu hamd ettiği şeyin ortadan kalkmasını kabul etmiyor. Ben diyor arkadaşım bu, ben buna hamd ettim. Arkadaşının cesedine sarılıyor. Bırakmıyor adam. Yani bir gün, iki gün, üç gün, gece, gündüz sarılmış arkadaşının cesedine. Sen diyor kabul etmiyorum diyor. Peki ne oluyor? Aradan haftalar geçiyor, aylar geçiyor. Artık ceset bambaşka bir formasyona giriyor. İyice değişiyor. Arkadaşının burnundan, ağzından kurtçuklar çıkmaya başlıyor. İş iyice koku moku demek ki. İşte burada da neyi anlatıyoruz mesela? Burada çok önemli bir hikayedir. Muhafazakarlığı, tutuculuğu bir şekilde anlatıyoruz. Yani değişime kabul etmiyoruz. İnsan kolay kolay öyle değişime, aa ben kabul ettim, tamam değişim varmış da demiyoruz. Yani apaçık ortaya çıksa bile bunu kabullenmiyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz ta ki kurt çıkana kadar. Ancak o zaman ayrılabiliyoruz ki bazıları da artık işi iyice abartıyor. O iş biraz sahtekarlığa dönüşüyor. Yani kurtlar çıkmış, artık ortada ceset denilebilecek bir şey bile kalmamış. Etler kokmuş, parçalanmış bilmem ne. O diyor ki ağzıma mendil bağlarım, yok camlı bir oda yaparım, klima taktırırım. Sanki buradan bir çıkar elde ediyor. Yani topluma diyor ki bak diyor ben değişmedim diyor. Onlar da ayrı konular. Ve sonra ne yapıyor Gılgamış? İşte ölümsüzlüğün, değişmezliğin peşine gidiyor.
Peki değişmez nerede? Var mı bu dünyada değişmez olan herhangi bir şey var mı? Ya da değişmez olan şeyin tarifi nedir? Ana sorumuz burada ve bu noktada işte Kuvallah çıkıyor. Kuvallah nedir? Resmi ismi İhlas olan Kur'an'ın bir suresi. İhlas suresi resmi ismi. Allah birdir, Allah samettir, Allah ne doğar ne doğurur. Bütün toplamları alsanız da Allah'ın büyüklüğünün yanında sıfırdır manasına gelen mealindeki bir suremiz. Peki nedir? Bunun önemi nedir? Yani bu küçükken işte çocuklar kolayca ezberlenir bu diye bunu öğretirler. Üç kulvallah bir elham sürekli tekrarlanıyor. Nedir peki bu? Yani bir olan Allah birdir, Allah samettir. Allah ne doğurur ne doğar. Bunun önemi nedir? Şimdi değişmez olanı biz bu dünyada göremiyoruz arkadaşlar. Her şey değişiyor. Değişmez olanın fikirsel olarak, zihinsel olarak, düşünsel olarak tek bir açıklaması var bugüne kadar. O da ancak ve ancak, sadece ve sadece tek olan, bir olan değişemez. Çoğul olan her şey, çokluk olan her şey değişmeye mahkumdur. Yani ben bir sürü parçadan oluşuyorum. Elim var, kolum var, hücrelerim var. O ona gidiyor. Dışarıdan hava alıyorum, dışarıdan yiyecek alıyorum. Yani bir sürü farklılıklar var. Şimdi şu andaki görüntünüzde de bir sürü farklılıklar var. Gözlüğüm var, beyaz var, siyah var, fon var, şu var, bu var. Hareket halinde olan şeylerim var. O zaman ben değişime mahkum. Peki bir olan ne demek? Birliğin tanımı önemli burada. Gerçek bir hiçbir şekilde parçalardan oluşamaz. Yani orada o parçası, şu parçası, bu burada vidası, burada somunu var diyemeyiz. Bir olanın samet olması lazım. Samet ne demek? İçerisinde hiçbir ayrımın olmadığı, tek olan, yani samet şu şu parçalardan oluşmuştur diyemeyiz. Samet tektir. Hiçbir ayrım içerisinde ayrım, farklılık yoktur. Peki bu ne demek? Bir olanın demek ki bir sınırı olamaz. Yani sınırı varsa sınırsız, sınırın içi, sınırın dışı olur ki O zaman onun birliği kalmaz. Bir de kendisinden başka bir de dışarısı var demektir. O zaman bu çoğulluğa girer. Çoğul olan da zaten değişime mahkumdur. O zaman bir olanın sınırı olamaz. Bir olan sonsuza kadar gidiyor. Bir olanın sağı olamaz, solu olamaz. O zaman birin sağı, birin solu derdi ki o da çiftliğe gider. Bir çift duruma, bir çoğulluğa gider. Aşağısı, yukarısı. O zaman birin kenarı, sağı, solu, ortası, yanı, üstü, altı diye bir şey olamaz. Peki samet olan bir şey, içinde farklılık barındırmayan bir şey de zaman olabilir mi? Olamaz. Çünkü sağı yok, solu yok, ortası yok, aşağısı yok. Kendinden başka hiçbir şey yok. O zaman orada zaman diye bir şey olamaz. Yani zaman dediğimiz şey farklı farklı şeylerin birbirleriyle olan hareketi. Yani esas itibariyle bir çürümenin süreci, değişimin süreci. Peki samet olan birisinden doğmuş olabilir mi? Olamaz. Çünkü o zaman bir kendisi olur, bir annesi olur. Yani bir başkası olur. O zaman tekliği bozulur samet olan. Peki samet olan kendisi başka bir şey doğurabilir mi? Doğuramaz. O zaman gene tekliği bozulur. Çünkü bir kendisi olur, bir çocuğu olur. O zaman Samet ne doğar ne doğurur. Peki Samet'in sınırı yok, bilmem nesi yok. Yani dışarıdan bakan birisi şudur Samet derse bu olabilir mi? Olamaz. Ne kadar büyük bakarsak bakalım, ne kadar geniş bir perspektife bakarsak zamanı ve mekanı olmayan bir şeyden bahsediyoruz. Zamanın ve mekanın olmadığı bir yerde bir büyüklükten bahsedemeyiz. Yani istediğiniz kadar bir büyüklükten bahsediniz. Samet ve tek olan, Samet olan ondan daha büyüktür. Şimdi bu neden önemli? Her şeyin özü bu. Çünkü değişen, sürekli değişen bir şeyin var olamaz. Çünkü ben şu anda konuşurken ben bitiyor. Sürekli ben başka bir bene dönüşüyorum. Hücrelerim anında şak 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 gidiyor. O zaman ben kimim? Yani benim ya da bu kim, o kim, ben neyi seyrediyorum, o neyi dinliyorum? Hiçbir şey olamaz. Bir özün değişmez bir öze ihtiyacımız var ki bu öz sayesinde kendi varlığımıza, bütün dünyaya var diyebilelim. Öz olmazsa istediğiniz kadar hamd edin, ona hamd edin, buna hamd edin, ay kahkahalar atın, çok mutluyum diyen. Bu nedir? Bir yalan dalgası içerisinde yüzüyorsunuz demektir eğer öz yoksa. Dolayısıyla Kuvallahu ayetin peşinden gidilmezse bu iş özü anlayamayız. Yani Kuvallah'ı sadece söyle, sadece söyle, ne oluyor? Öz yok. Sadece şekil, yani sesler, sesler şekil, Dil bir şekildir. Sürekli dil de değişir, sesler de değişir. Önemli olan Kulhuvallahu Ehad'in anlamını, özünü anlayabilmek. Ama her gün okuyoruz, hiçbir şey anlamıyoruz. Özünü anlamıyoruz. Yani ya da bir tarif diyor, aa diyor ben onu biliyorum. Bir ne demek? Birin içine girmemiz gerekiyor. Samet'in içine girmemiz gerekiyor. Bu da temel olarak felsefe demektir arkadaşlar. Felsefe olmadan felsefe bu işler için vardır. Bir sonraki videomuzda artık felsefeye gireceğiz ve birin, Samet'in içerisine doğru bir yolculuğumuz olacak. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.